Merhaba değerli arkadaşlar, Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir hırka tamiri yapacağım. Hırkamın cebi delik var. Bir sünger ve bir iğne ip ile. Bakalım neler yapıyoruz. Hırkanın cebi yırtılmış arkadaşlar. Şunu gözükmeyecek şekilde nasıl dikeceğimi göstereceğim sizlere. Aynı renkte ipliği iğneye geçirdim. Altında da böyle astarı var. Altına geçmemesi gerekiyor. Şu şekilde ince ince alıyoruz. Çok az tutturuyoruz. Derin almıyoruz. Belli olmaması gerekiyor. Hemen atmamamız gerekiyor. Ufak tefek sökükleri dikmeliyiz. Bu arada dikkat edelim. Altına geçmesin. Bakın altına hiç geçmiyor. Ve şuradan başladım ben bunu dikmeye. Asla o fazla parçalıklarını temizlemiyoruz. Onlarla kapattıracağız. Çok küçük küçük. Ne kadar küçük yaptığımı görüyor musunuz? Bunu tersinden yapmak daha da güzel oluyor da ben tersine giremedim. Şimdi aynı yerden tekrar geri dönüyoruz. İkinci sırayı geçerken bir tık daha geriden alabiliriz. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Şu şekilde tamamen düzgünleşti. Görebiliyor musunuz? Şimdi işin püf noktası yeni kullanılmamış bir sünger. Şöyle elimizi altına koyarak kumaş polar Şu şekilde biraz daha tülerterek tamamen kaybedeceğiz. Son hali böyle arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.